Merhaba 4. sınıflar. Bugün sizlerle açılar konusuyla ilgili test çözeceğiz. Birbirinden farklı tiplerde sorular hazırladım sizler için. Hiç vakit kaybetmeden ilk sorumuzla başlıyoruz. En büyük dar açı ile en küçük geniş açının toplamı kaç derecedir? Öncelikle bizim bu soruyu çözebilmemiz için neyi bilmemiz gerekli? En büyük dar açı, en küçük geniş açı diyor. O zaman dar açı olması için açının derecesi kaç olmalı? Geniş açı olması için açının derecesi kaç olmalı? Onu bilmeliyiz. En büyük dar açı. Dar açı olması için bizim açımızın derecesinin 90 dereceden küçük olması gerekiyordu, değil mi? Yani 90 olamaz. 90 olursa dik açı olur. 90'dan küçük olan açılara biz ne diyorduk? Dar açı diyorduk. Peki geniş açı olması için ne olması gerekir? Geniş açı olması için de 90 dereceden büyük olması gerekir. Yine 90 olmaz. 90 olursa yine dik açı olur. Peki en büyük dar açı kaçtır? 90'dan küçük en büyük kaç var? 89 var, değil mi? O zaman en büyük dar açı 89 derece. Peki en küçük geniş açı kaç derecedir? 90'dan büyük olması gerektiği için en küçük kaç olabilir? 91 olabilir. O zaman bu ikisini toplayıp ben sonuca ulaşabilirim. 9 bir daha 10 elde var 1. 9 8 daha 17 bir de elde 18. O zaman toplamları 180 derece olacakmış. Sıradaki sorumuza geçebiliriz. AOB bir doğru açı olduğuna göre DOB açısının ölçüsü kaçtır? Açılarla ilgili sorular biraz böyle bulmaca gibi, aslında çok eğlenceli sorular. Bulmaca çözer gibi çözüyoruz ve ben öğrenciyken bile açılarla ilgili soruları çözmeyi çok severdim. Siz de çok seveceksiniz. Yeter ki birkaç tane belli başlı kuralı öğrenelim. Öncelikle bize ne vermiş? AOB bir doğru açıdır. Yani neresi? Burası bir doğru açıdır diyor. Doğru açı ne demek? 180 derece ise eğer açımız, biz buna doğru açı adını veriyorduk.
Bunu biliyorum. Burası 180 dereceymiş. Bize nereyi sormuş? D, O, B. Yani burayı sormuş, değil mi? Peki ben buraya nasıl ulaşabilirim? Burada açının şeklin üstünde bize açılarla ilgili bazı bilgiler verilmiş. C, O, D açısının 30 derece olduğunu biliyorum. Ve A, O, C açısının da 90 derece olduğunu biliyorum. Bakın burası bir doğru açıysa, yani düz bir çizgi ise, burası 90 derece ise, yani dikse, bu tarafı da 90 derecedir. Bu tarafı da diktir, değil mi? Bu taraf dikse bu taraf da dik. O zaman şurayı bir temizleyeyim önce. Buraya bakıyorum. Burası 90 derece ise bana zaten şurayı soruyordu. Burayı da biliyorum 30. 30'la kaçı toplarsam 90 derece edecek. İşte zaten DOB'yi toplarsam 90 edecek. Ben DOB'yi bulmuş olacağım. 30'la kaçı toplarsam 90 eder. Hemen 90'dan 30'u çıkarıyorum. Ve DOB açısını 60 derece olarak buluyorum. Ve sıradaki sorumuza geçebiliriz. Saat 6'yı gösterirken akrep ile yelkovan arasındaki açı kaç derecedir diye sormuş. Saat 6'yı gösterirken. Saat 6'yı gösterirken hemen gözümüzde canlandıralım. Akrep nerede, yelkovan nerede? Akrep 6'da, yelkovan da 12'de, değil mi? Bize akreple yelkovan arasındaki açıyı soruyor. Yani nereyi soruyor? Burayı soruyor. Burada akreple yelkovan tam bir düz çizgi şeklinde, değil mi? Dümdüz. Biz böyle dümdüz çizgi şeklindeki açılara ne açısı adını veriyorduk? Doğru açı adını veriyorduk. Yani kaç derece oluyordu doğru açı? Tabii ki 180 derece oluyordu. Yani cevabımız C. Hemen sıradaki sorumla devam edebilirim. Yine bir saatten açı sorusu sormuş. Okuyalım önce. Yandaki saatte akrep ile yelkovan arasındaki açı kaç derecedir? Oraya zaten çizmişim nereyi sorduğunu. Akrep ile yelkovan arasındaki açı. Yani şurayı soruyor bize. Bakalım. Öncelikle neyi biliyorum? Eğer dik olursa 90 derece olur. Onu biliyorum. Yani eğer akrep 3'ün üstünde olsaydı 90 derece olurdu burası. Onu biliyorum. Ve bunların her birinin arası eşit mesafede.
Yani akrep 1'deyken, akrep 2'deyken ve akrep 3'teyken hep bu aralardaki açıların ölçüsü birbirine eşit değil mi? Şöyle daha büyük çiziyorum. Bu akrep 3'teyken olan açı. Bu akrep 2'deyken olan açı. Bu da akrep 1'deyken olan açı. Bu açı, bu açı ve bu açı birbirine eşit mi? Evet eşit. Çünkü bunların her birinin aralığı birbirine eşit. Burasının da 90 derece olduğunu biliyorum, değil mi? O zaman akrep 12'den 1'e gelince kaç derece geçiyor? 1'den 2'ye gelince kaç derecelik açı yapıyor? Onu bulmam lazım. 3 eşit parçaya ayrıldığına göre burada 90 derece. O zaman ben 90'ı 3'e bölerek bunların her birinin 30 derece olduğunu bulabilirim. Peki bizim şu an akrebimiz nerede? Burası 3, burası 2, burası 1, burası da 12 idi. Akrep nerede? Akrep 2'nin üstünde şu an. O zaman akrep 2'nin üstündeyken, yani buradayken bizim açımız kaç derece? 30, 30 daha 60 derece. Cevabımız C. Sıradaki soruya geçtik. Yandaki şekilde soru işaretiyle gösterilen açı kaç derecedir? Soru işaretini koymamışım. Hemen soru işaretini koyuyorum. Evet. Soru işaretiyle gösterilen açı kaç derecedir? Burada şu işaret dik açı anlamına geliyordu. Bunu biliyorum. Dik açı kaç dereceydi? 90 dereceydi değil mi? Bunu da biliyorum. Burası 90 derece. Burası 50 derece ise burası kaç derecedir? Ben 90 dereceden 50 dereceyi çıkarırsam burayı bulur muyum? Evet, bulabilirim. O zaman 90 dereceden 50 dereceyi çıkarıyorum ve soru işaretiyle gösterilen yeri 40 derece olarak buluyorum. Ve sorumuz bitti. Yandaki şekilde AOD açısı 90 derece ise BOC açısı kaç derecedir? AOD açısı AOD açısı nerede? BOC açısı nerede? Önce bunları bir işaretleyelim. AOD açısı. AOD açısı yani burası. Burası 90 dereceymiş. Dik açıymış yani. BOC açısını soruyor. BOC yani burayı sormuş bize. Bakın. Burası A, burası 2A, burası da 3A. Yani burası A, burası A'nın 2 katı, burası da A'nın 3 katı büyüklüğündeymiş açılarımızın dereceleri. O zaman ben burada önce A'yı bulayım ki A'yı bulunca 2 ile çarpıp 2A'yı bulayım. Bize zaten şu an 2A'yı soruyor. A'yı nasıl bulurum? 90 derece olduğunu biliyorum hepsinin toplamının. Yani A açısı 2A ve 3A derecesindeki açıların toplamının hepsi 90 derece oluyormuş. Burada kaç tane A var? 3A, 2A daha 5A, bir tane de burada 6A. 6 tane A 90 derece ise bir tane A'yı nasıl bulurum? 90'ı 6'ya bölerek bulurum, değil mi? 6 tane A'nın toplamı 90 ise bir tane A'yı bulmak için 90'ı 6'ya bölüyorum. 9'un içinde 6 bir tane var. 30'un içinde 6 5 tane var. Ve ben A'yı 15 derece olarak buldum. Bize neyi soruyordu? 2A'yı soruyordu. O zaman 2A, 2 tane 15 çarptığımız zaman 30 derece olarak bulabiliriz. Geçtim bir diğer soruya. COD açısı bir doğru açıdır. AOC ile BOD açılarının ölçüsü birbirine eşittir. AOB açısının ölçüsü 90 derece ise COA eşittir soru işareti. Şimdi hızlıca bir okuduk. Şimdi aşama aşama bize verilen bilgileri yerleştirerek okuyalım. COD açısı COD açısı bir doğru açıymış. Yani burası doğru açıymış. Doğru açı ne demekti? 180 derece demekti bunun hepsi. Bunu yazdım. AOC ile yani şurası BOD yani burası birbirine eşitmiş. Eşit olduğu için zaten bak birer çizgiden aynı işareti koymuş zaten buraya. AOB açısının ölçüsü 90 derece. Bakıyorum neresi AOB? AOB burası. Burası 90 dereceymiş. O zaman bize COA'yı soruyor. Yani burayı soruyor.
Hepsi 180. Burası 90. O zaman ben 180'den 90'ı çıkarırsam şurasını ve şurasının ikisinin toplamını bulur muyum? Bulurum. Hemen 180 dereceden 90 dereceye çıkarıyorum. Ve 90 derece olarak buluyorum. Bu açı ve bu açının toplamını. Ki zaten bunların ikisi birbirine eşitti değil mi? Bize o bilgiyi vermişti. O zaman iki tane aynı sayının toplamı 90 sa bu sayıların birini nasıl bulurum? 90'ı 2'ye bölerek bulurum değil mi? O zaman hemen 90'ı 2'ye bölüyorum. 4 kere 2 8. 10'un içinde 2 5 tane var. 5 kere 2 10. Ve 45 derece olarak bu açıların her birini bulmuş oldum. Bu da bugünlük son sorumuzdu açılarla ilgili. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.